Herkese merhabalar. AK Parti'den yine bir EYT açıklaması geldi. Bu sefer gerçekten de şok bir açıklama geldi aslına bakarsanız. Şaşırdık mı yapılan bu açıklamaya? Kim yaptı bu açıklamayı? Konuşacağız. Detaylarıyla paylaşacağız sizlerle. Ama önce tabii ki açıklamayı paylaşayım. Valla diyorum ya, AK Parti'den sürekli böyle EYT ile ilgili tuhaf açıklamalar gelmesine neredeyse alıştık. Ama bu galiba en tuhaflarından bir tanesiydi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Vedat Demiröz açıklamalarda bulundu. Kendisi de mali müşavirmiş zaten, söyledi. Ve EYT ile ilgili zaten siyaseten yaptıklarını, oy kaygısıyla EYT yasasını çıkartacaklarını, mağduriyeti kabul ettikleri için, bu vatandaşların, EYT'li vatandaşların sıkıntıda olduğu için vicdanen yasayı çıkartmadıklarını zaten biliyorduk biz. Bunun itirafı bir açıklama. Aynı zamanda nasıl, ne şekilde çıkacağına dair de ipuçları içeren bir açıklama aslına bakarsanız. Gelin açıklamayı izleyelim, ondan sonra değerlendirelim.
Yeni paketler var. Aslında EYT diye bir cümle yok şeyden. Sadece yaş nedeniyle emekli olamayanlar var. Yani EYT girdi ama EYT diye bir açarsanız herhangi bir şey yok bizim yasalarımızda. Şöyle 99 yılında AK Parti'den önce Sayın Yaşar Okuyan zamanında çıkan bir yasa. Herkes bunu AK Parti çıkardı diye bekliyor ama emekli de yaş nedeniyle emekli olamayanların bu yasası 99 yılında çıktı. Nedir o? Normal bu emekli sandıkları bütçeden aridir. Yani bütçeyle beraber anılmaz. Kapalı devre bir kutu. Çalışanlar oraya prim öder. O sandıktan da emeklilere para ödenir. Dünyada 4 çalışanın parası bir emekliye veriliyor. Ortalama böyle. Ama bizde maalesef o kadar çok erken yaşta emeklilik olmuş ki kadınlardan 38, erkekler 43. Bu yani yeni işe başlama çağında, işe başlama yaşında emekli yapmışız. Çeşitli nedenlerle. Ben mali müşavirim. Bu meslekten geliyorum. 76'da üniversite bitirdim. Hiç unutmuyorum. O zaman da çalışıyordum. 74 yıllarında rahmetli Menderes, rahmetli Süleyman Demirel o yasayı bozdu. Bir yasa çıktı, bozdu o için. 90'lı yıllarda Özal çıkardı rahmetli, gene bozdu. Gene o için. Eğer onlar bozulmasaydı bugün sosyal güvenlik sistemimiz rayına oturacaktı. Ama maalesef bunları bozunca Biz 1,8 kişinin yatırdığı parayı bir kişiye vermek zorunda kaldık. Yani iki kişi bile değil. Ne yaptık? Bir müddet emekli yapmadık bu 99'da çıkan yasayla. Şu anda 31 milyon çalışanımız var. Sandıklara para ödüyor. Oradan da dağıtıyoruz. Ne kadar emeklimiz var? 13 milyon emeklimiz var. Sistem aslında sabredemedik. Bir 4-5 sene daha Türkiye sabredebilseydi bu sistem kendiliğinden kendini çevirebilecek hale gelecekti. Ama biraz tabii çok talep olunca bunu da hükümetimiz, milletvekillerimiz, Cumhurbaşkanımız böyle bir yasanın çıkarılması ortak bir akılla emekliliğin sağlanmasını gündeme geldi. Ona göre çalışmalar yapıldı. Sayın Çalışma Bakanımızın açıklamasıyla son şekilde verilmiş durumda. Ama onun şartları bence kanun teklif verildikten sonra, kanun teklifi geldikten sonra konuşmakta fayda var. Türkiye'de şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'na bütçeden 780 milyar lira ilave destek veriliyor. Aslında dediğim gibi modern ülkelerde kapalı devre o. Birileri prim öder, oradan da öder. Ama yetmeyince Türkiye genel bütçeden oraya para aktarıyor. Bizim normalde kara deliğimiz, bakın Almanya bunu gördü. Schröder bu yasayı çıkardı. Erkekler 65, 67 civarı, kadınlar 60. Ama Schröder bunu çıkardı, kendi iktidardan oldu. Merkel geldi, rahat etti. Almanya'da şimdi yaş öyle. Sistemi de oturttular. Ama maalesef biz yıllarca tabii siyasi şey nedeniyle, oy kaygısı nedeniyle biz bu işi tam oturtamadık. İnşallah iyi bir uzlaşmayla bu 4,5 milyon insanımızı isteyenleri tabii belki de şartlar belli olduktan sonra isteyenleri emekli edeceğiz. Ama dediğim gibi çalışanlarımız sayısı 31'den böyle 36-37 emeklilerimiz de belli bir miktarda kalırsa bu sistem çok daha rahat çalışacak. Yoksa bütçe
Evet, siyasi şeyden dolayı <laughs> yani siyasi şeyden, oy kaygısından dolayı yasayı çıkaracaklarını zaten bu şekilde çıkarttıklarını konuşuyorduk. Hepiniz çok net biliyorsunuz. AK Parti EYT yasasını oy kaygısından dolayı, oy potansiyeli için çıkaracak diyorduk zaten. Bu da bunun bir itirafı dediğim gibi. Ama burada takıldığımız konu zaten gönülsüz çıkarıyorlar. Gönülsüz çıkardıkları bir yasa nasıl çıkacak? İsteyenler emekli olacak. Ne demek mesela?
Ve ortada birçok işte formül konuşuluyor. EYT'liler kaygılı, endişeli. Şimdi bu açıklamalardan sonra bu kaygı ve endişe biraz daha tavan yapacak büyük bir ihtimalle. Ve emeklilikte yaşa takılanların bütün bu açıklamalarla tepkileri daha da büyüyor AK Parti'ye karşı. Aslında bakarsanız hedefledikleri oy potansiyelini kendilerinden daha da uzaklaştırıyor AK Parti böyle yaparak. Sürekli böyle değişik açıklamalar geliyor. Geçtiğimiz hafta yine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu 4,5 milyon EYT'liyi kapsayacak şekilde bütün EYT'lileri sorununu çözecek şekilde yasayı çıkartacağız demişti. Şimdi Vedat Demiröz diyor ki işte isteyenleri emekli edecek şekilde ve işte SGK'nın borçlarından yapılan destekten falan bahsediyor. Yani gerçekten çok kafa karıştırıcı bir açıklama ve bu açıklamaları işte Vedat Bilgin, Jülide Sarıeroğlu ve dahi birçok AK Parti'nin açıklamalarını üst üste koyduğumuzda son derece çelişkili, son derece tuhaf açıklamalar oluyor ve hiçbir şey anlatmadığı gibi bu açıklamalar EYT'lilere hiçbir şey anlatmadığı gibi her seferinde daha fazla kaygı yaratıyor. Şimdi Vedat Demiröz'ün açıklamasından ne anladınız? Hakikaten de yorum kısmında büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Yorum kısmında sizler de yazın lütfen. Ne anladınız? Yasayı nasıl çıkartacaklar? İsteyeni emekli edeceğiz cümlesinin altında hangi formül yatıyor? Hangi formülle çıkaracaklar yasayı? Bu açıklamadan benim anladığım belli ki dedim ya, gönülsüz yapılan bir iş zaten, oy potansiyeli için yapılan bir iş bu. Yasayı bu yüzden çıkartacaklar, siyasi şeyden dolayı diyor zaten <laughs> Vedat Demiröz. O siyasi şeyden dolayı yapılacak olan, çıkartılacak olan yasa ne şekilde çıkacak? Acaba ortaya çok ucube bir şey mi çıkacak? Yine EYT'lileri çok daha fazla mağdur edecek belki de. Ya da işte EYT'lilerin bir kısmını, küçük bir kısmını emekli edip geri kalan emekli olamayacak şekilde bir düzenleme mi geliyor? Sorularını aklımıza getiriyor bu açıklama. Değerlendiriyoruz, takip ediyoruz tabii ki ama bana kalırsa AK Parti artık, AK Parti'den hiç kimse ama hiç kimse EYT ile ilgili hiçbir açıklama yapmamalı. Artık tamamen susmalılar ve Çalışma Bakanı Vedat Bilgin Cumhurbaşkanı'na bu yasayı sunup Cumhurbaşkanı onayladıktan sonra ne şekilde önümüze geleceğini görene kadar AK Parti içerisinden EYT ile ilgili kimse bir açıklama yapmamalı diye düşünüyorum. İnsanların hem kafasını karıştırıyorlar hem yoruyorlar EYT'lileri hem de bu şekilde adımlarla o oy potansiyelini, hedefledikleri oy potansiyelini kendilerinden çok daha fazla uzaklaştırıyorlar. E Tv Türkiye'yi takip etmeye devam edin lütfen. Biz gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.